Brtv Avrupa Aktuel izleyicileri, bugün Almanya'nın Dortmund şehrindeki evin semtinde Şenol abinin bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi bahçe büyük ve gerçekten içerisinde yok yok. Tabii buradaki bahçenin mimarı da Şenol abi. Şimdi Şenol abiden bahçesinde neler var, neler yapıyor, Almanya'daki bahçe kültürü hakkında biraz bilgi alacağız kendisinden. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim Şenol abi?
Ben ismim Şenol Babayiğit. <clears throat> 1979'da geldim Almanya'ya ve 2 senedir de bu bahçeyle uğraşıyorum. Bundan bir hafta öncesine kadar ikinci başkandık. Zamanım olmadığı için ikinci başkanlığı da bıraktım. Bahçede ne yok? Veyahut da ne var? Yok yok dediğiniz gibi havucundan tutun, yeşil fasulyesine kadar, sarımsağına kadar, lahanasına kadar, maruluna kadar her şey var. Tabii bunu yaparken insan zevkle yapıyor. Çünkü doğal, bio, markette aldığınız sebze ve meyve olsun, hiçbirinin tadı yok. Ama burada emek harcıyorsun. Emeğin karşılığını da aldığın zaman
Kış günü dedik. Kış günü de bahçeyi kullanma imkanı var mı efendim?
tabii ki ne var. Yalnız dediğim gibi kışın sularımız kesiliyor. Evden bidonlarla su, temiz su getirebilmek için bidonun olması lazım. Fazla kışın iş olmaz burada ama kışın da işte buranın ufak tefek yapılacak yerler varsa orayla uğraşırsın. Temizliği vardır, onu yaparsın. Bu şekilde. Ama canın istemiş gelmişsin, oturmak istiyorsun, oturursun. Zoban var. Zoban yoksa kazlı ocaklar var. Ondan oturursun. Televizyonumuz var. Laptopumuzda internetimiz var. Yani sıkıntı yok. Ceyranımız tüm sene geçerli. Ama sadece sıkıntımız bir tek sudur yani. Başka da problem yok.
Hafta sonu bahçenizde çeşitli etkinlikler, işte diyelim ki kendi aranızda doğum günü, işte ufak tefek kutlama veya mangal partisi, buna benzer etkinlikler yapma imkanı oluyor mu?
Tabii ki ne, tabii ki ne. <laughs> Zaten en büyük şeyimiz o bizim. Hafta sonu olduğu zaman benim bahçe misal dolar. Eş, dost, arkadaş, konu komşu. Yani gelirler. Herkes bir şeyler getirir. Ailecek, dostça grillimizi yaparız, yeriz yani.
Efendim az önce Şenol abiyle sohbet ederken bahçedeki çeşitli etkinlikleri yapılabileceğinden söz etti ve gördüğünüz gibi ekranlarımızda burada gayet şık bir şekilde özel olarak hazırlanmış bir grill makinesi var. Burada Şenol abi misafirlerine mangal hazırlıyor. Gördüğünüz üzere, evet Ali Bey şöyle aldığınız zaman kamerayı izleyicilerimiz de çok rahat bir şekilde görecekler efendim. Evet Şenol abi, misafirlerinize zannediyorsam grill'i burada hazırlıyorsunuz.
Tabii ki de grillimiz burada yapıyoruz. Burada afiyetçe grill olduktan sonra yiyorlar. Artı gece olduğu zaman, akşam üzeri biraz karanlığı zaman
Evet, burada da bir enteresan bir size ait zannediyorsam özel üretim bir mangal ve ocak gibi bir alet gördük. Bu evet, çıra.
çıra diyelim biz buna. Çıra gibi bir şey.
Metal çıra değil mi?
Evet. Bu yanlardan kaynak yapıldı. Akşamlar olduğu zaman keyif için ateş yakıyoruz burada. Oturuyoruz. O çıtır çıtır yanarken biz de orada keyif yapıyoruz.
Şimdi bu yanan ateşin üzerine herhangi bir şey pişiyor mu yoksa sadece burada bir güzel bir estetik görünüm vermesi amacıyla mı?
Ben sadece bunu sadece yanması için şey yapmadım. Ama üzerinde tabii ki de bir şeyler yapmak istersen yapabilirsin. Ama ben bunu sadece özel olarak yakmak için.
Tabii bu yaptığınız size ait olan bu çıra dediğiniz, metal çıra dediğiniz.
Isınırsın ama dediğim gibi zevkine yaptım ben bunu. Gerçekten de güzel, zevkli oluyor yani. Hele saat 11'den sonra bayağı bir zevkli ateş yanıyor.
Evet, sevgili BRTV izleyenleri, gördüğünüz gibi Avrupa'da yaşayan Türklerimiz sadece dinlenmekle, eğlenmekle kalmıyor. Boş zamanlarında böyle enteresan araçlar da üreterek ekonomiye katkı sağlıyorlar. Şenol Bey'in yaptığı gibi. Şimdi Avrupa Aktuel izleyicileri, gelin hep birlikte Şenol Bey'in bahçesini inceleyelim. Neler ekmiş, hangi sebzeleri ekmiş. Tabii bu arada da Almanya dedik, Avrupa dedik ama Türkiye Avrupa Birliği'ne girmek için mücadele ede dursun. Şenol abi çoktan Avrupa Birliği'ne gelmiş. Ali Bey görüntü alırsanız gördüğünüz gibi Avrupa'da, Almanya'da, Dortmund şehrinde Türk bayrağımız dalgalanıyor. Tabii diğer bahçelerde diğer ülkelerin bayrakları var. Bu da ayrı bir gurur verici bir olay. Bu detayı da böylece kaçırmamış olduk. Şimdi Ali Bey, Avrupa Aktuel izleyicilerimize Şenol Bey bahçesine hangi sebzeler ekmiş, bunları nasıl ekiyor? Bir de böyle gelin bahçeyi inceleyelim, bahçe evini inceleyelim. Bir de oralardan kısa bilgi alalım Şenol Bey'den. İzleyiciler, evet gördüğünüz gibi Şenol Bey burada değişik sebzeler var. Görüyorsunuz mevsimine göre çeşitli sebzeler ekiyor.
Meyveler var, meyve ağaçları var gördüğünüz gibi. Şu ağaç ne ağacı örneğin?
O armut ağacı.
Armut ağacı tabii daha yeni herhalde.
Ya onlar daha çiçekleri yan taraf
Evet. Yan tarafınızda gördük. Burayı soğan ekmişsiniz. Bu soğanları siz ekiyorsunuz herhalde, değil mi?
tabii tabii. Soğan ektik işte oraya. Az bir şey sarımsak ektik.
Evet.
Bugün buraya o beyaz turplardan ektim. Artı bugün yine patlıcan, biber,
Evet.
zeleri dediğimiz, onun Türkçesini bilemiyorum maalesef.
Evet.
Artı şu şapka gibi olan şeyler de salatalık.
Salatalık ektiniz.
Uzun salatalık.
Bütün bu buradaki şeyleri, sebzeleri siz kendiniz ekiyorsunuz, kendiniz uğraşıyorsunuz, değil mi?
Tabii, kesinlikle. Zaten kendim uğraşmamış olsam hiçbir şeyin tadı olmaz.
Evet.
Zevk almaz insan.
Evet. Kaç ay sonra bunlar ürün vermeye başlıyor efendim?
6 olur hepsi.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane elma ağacım var. Artı erik ağacı. Bu can eriği dediğimiz ondan var. Şeftali fidanımız var. Artı göstereyim şurada, gelin.
Evet. Evet, burada da değişik ürünler görüyoruz.
Evet. Burada çilek var. Sarımsaklar büyüdü. Giden seneden onlar.
Evet.
Artı burada havuç var. Radisyen var. Beyaz şey var, lahana var. Kırmızı lahana. Karnabahar var. Pırasa var. Başka ne var? Patatesimiz var. Bezelyemiz var. Yeşil fasulyemiz var. Arka taraflarda daha marul, soğan yine. Oraya da geçelim yine. İsterseniz şuradan şöyle gelin.
Evet. Ali Bey. Ali Bey. Evet, onu da çekelim detay. Gördüğünüz gibi komşularınız da orada. Komşularınız var. Alalım.
Evet.
Selam verelim. Alo, alo. Türkçe Fernsehen, Avrupa Aktuel ne?
Bu arkadaş da 42 senedir burada bahçede.
Evet.
42 senedir tam burada. Bayağı bir bilgisi var. Çok iyi bir insandır. Anlamadığımız bir şey olduğu zaman bize de yardımcı oluyor yani.
Evet. 42 sene. Şimdi tabii sizin bunlar komşularınız oluyor. Aynı zamanda bu bahçede, buradaki bahçede komple alanda sizin bir dernek yönetiminiz var, değil mi?
Hı? Tabii ki ne o zaten bizim yazıcı.
Evet.
O yazıcı dediğim gibi birinci başkan vardı. O,
Ne gibi faaliyetler yapıyor dernek bu bahçe içerisindeki?
ya şimdi burada buranın düzenini
Evet.
kontrol altına alıyorlar. İşte birinin bir ihtiyacı olduğu zaman ona yardımcı oluyorlar. Artı yazın Şeyler, zepseler, meyveler olduktan sonra burada eğlence yapıyorlar, grill yapıyorlar falan. Bahçeci, bütün arkadaşlar toplanıyor. Yani güzel bir şey, zevkli bir şey.
Avrupa Aktüel izleyicileri, bugün de Almanya'nın Dortmund şehrinde Evin semtindeki bu güzel bahçeyi gezdik. Şenol Bey sağ olsun bahçesini bize gezdirdi. Almanya'nın stresinden, Almanya'daki günlük yaşamın stresinden kurtulmak isteyen, kısacası kafasını dinlemek isteyen vatandaşlarımız buradaki bahçelerde hafta sonlarını, günlerini, boş zamanlarını değerlendiriyorlar. Aynı zamanda tabii ki bir şekilde de kendi ekonomilerine mini de olsa bir katkı sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi içerisinde olmayan sebze yok. Her türlü elektriği, suyu ve içerisinde bahçe evi olan bir bahçe ve etrafında da gayet güvenli ve yaklaşık 30-40 tane de komşusu var insan yaşıyor. Çeşitli ülkelerden insanlar var. Bu da değişik bir burada bir kültür mozaiği oluşturuyor. Dolayısıyla burada bir aynı zamanda sadece tarımsal faaliyet değil, bunun yanında sosyal bir yaşam devam ediyor. Akşamları, özellikle hafta sonları az önce gösterdiğimiz grillde, mangallarda burada çeşitli kendi aralarında eğlenceler yapıyorlar. Grill partileri yapıyorlar Almanya'daki vatandaşlarımızın tabiriyle. Siz en son neler söylemek istersiniz? Brtv Avrupa Aktuel programı aracılığıyla.
Vallahi ilk önce geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer burada Almanya'da yaşayan arkadaşlarımızın imkanı varsa dışarıya gidip başka parklarda, oralarda piknik yapıp çöplerini oraya atacaklarsa gitmesinler, böyle bir yer alsınlar. Hem eksinler hem keyif yapsınlar. Yani şurası dünyanın malına değer bence. Çünkü sabahları dediğim gibi geldiğinde burada kahvaltını yaptığın zaman veyahut da çocuklarından oturup pikniğini yapıp, grillini yapıp, eşinden dostundan oturup çayını kahveni içtiğin zaman, sohbetini ettiğin zaman dünyaya değer bence. Yani diyeceğim bu kadar. İsterim herkesin olsun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel bahçeyi bize gezdirdiniz. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Evet, Avrupa Aktüel